Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. 30 Mart 5 Nisan haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, evet bu hafta başı Ay İkizler Burcu'nda. Salı öğle saatlerine kadar. Duygusal enerjiniz çok güçlü, meraklısınız, hareketlisiniz. Ama ne yazık ki toplumsal alanda yaşadığımız şu anki kısıtlamalar nedeniyle dış dünyada çok da aktif olamıyoruz. Sevgili ikizler, sizin gibi gezmeyi, dolaşmayı seven bir burç için evet biraz sıkıntılı günler ama bu hareketliliği günlük hayatımızda, ev alanımızda da tabii ki bir şekilde tatmin edebiliriz. Özellikle iletişim cihazlarını kullanarak, teknolojiyi kullanarak yine o merakınızı giderebileceğiniz, bir şekilde bilgi paylaşımları yapabileceğiniz, yeni şeyler öğrenebileceğiniz, bol bol okuyabileceğiniz bir süreçtesiniz aslında. Salı öğle saatlerinden itibaren Ay Yengeç Burcu'na geçiyor. Perşembe gecesine kadar. Ay Yengeç'i de daha duyarlı, daha duygusaldır. Siz de güvenliği önemseyeceksiniz ve özellikle parasal konularda kendinizi güvende hissetmek isteyeceksiniz. Evet, zorunlu harcamalarımız var. Bazılarımız ailemiz için olabilir, bazıları evimiz için. Bu bütçenizle ilgili konularda muhasebe işleriniz, gelir gider dengeniz, alacağınız paralar, kazançlarınız, harcamalarınız, ödemeler, tüm bunlara odaklanabileceğiniz bir 2,5 günlük süreç var. Özellikle hafta ortasında. Cuma ve cumartesi Ay Aslan Burcu'nda olacak. Bu iki gün biraz daha zihnimiz rahatlıyor. Biraz daha hani yine bilgi paylaşımları, bol bol okuyabileceğiniz günler, hobilerinizle ilgilenebileceğiniz günler, yine akrabalar, kardeşler, onlarla temaslarınız artabilir. Evet, iletişim cihazları üzerinden özellikle artabilir. Teknolojiyi daha fazla kullandığımız bir dönemdesiniz. Öğrenciyseniz ders çalışabilirsiniz. Yine geçmişteki bazı konularınızı tekrar edebilirsiniz. Bu dönemde hiç daha önceden yapmaya fırsat bulamadığınız bir şeyleri yapma fırsatı da bulabilirsiniz. Yani yeni bir dil öğrenebilirsiniz örneğin. Yazmak istediğiniz konuları oturup yazabilirsiniz. Bir sürü farklı konuda da daha önceden vakit bulamadığımız ama yapmak istediğimiz birçok şeyle ilgilenme fırsatlarını da aslında bulabiliriz. Hafta başı artık Mars Kova burcuna geçiyor sevgili ikizler. Ve Kova burcundaki Satürn'e kavuşacak iki tane malefik gezegen 2 yılda bir kavuşur. Mars-Satürn kavuşumu bu sefer Kova burcunda olacak. Ve Kova burcunun temsil ettiği konular, toplumsal konular, evrensel konular, özgürlükler, insanlığa dair kavramlar, bilim, teknolojiyle ilgili konularda bazı zorlukların, sıkıntıların olabileceğini ama bir yandan da yeni yapılandırmalar içerisine artık girdiğimizi, yeni bir sistemin, yeni bir düzenin kurulmaya başladığını da işaret ediyor. Şu dönemde belki seyahat planlarınızda, akademik konularda ya da hukuksal işlerinizde biraz kısıtlamalar ve zorluklar altındasınız.
Ve belki yeni yollar arayacaksınız. Bu alanlarda, kısıtlanan konularda yeni buluşlar, yeni keşifler içerisinde olacaksınız. Yeni bir sistem oluşturmanız gerekiyor. Evet, hafta boyunca özellikle Mars'ın da artık bu alanda hareket etmesiyle beraber enerjinizi geleceğinizle ilgili bu konulara daha fazla odaklayabilirsiniz. Ve 3 Nisan'da Venüs, şans gezegenimiz Venüs İkizler Burcu'na geçiyor. Venüs zaten 4 ay İkizler Burcu'nda olacak. Bununla ilgili önemli bir video hazırladım sizler için. Lütfen Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalımdaki Venüs İkizler Burcu videomuzu izleyiniz. Şu dönemde Venüs'ün burcunuzdaki hareketi 15 Mayıs'a kadar olan dönemde özellikle güzellik, estetik, aşk, ilişkiler, sosyal yaşam bu alanlarda size hoş etkiler getirebilir. Cazibeniz artabilir. Kendinizi günlük hayatınızda daha rahat hissedebilirsiniz. Konforunuz biraz öne çıkabilir. Yaratıcılığınız da güçlenebilir. O nedenle Venüs'ün de sayesinde estetikle ilgili, güzellikle ilgili ya da sanatsal çalışmalarla ilgili daha verimli olabileceğiniz bir süreçte olacaksınız. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.